Piş. Piş. Kızım yemek hazır. Efendim anne?
Yemek hazır diyorum kızım. Yemek hazır.
Tamam kalkıyorum. Ya. Ya okullar bugün tatil oldu diye beni bu kadar erken kaldırmaya razı değilsin anne. Ben ne yaptım az önce? Ay, anne beni görmesin. Neyse tamam. Ee, şimdi normal bir şekilde gidip üstümü giyip kahvaltımı edeceğim ve normal bir şekilde hayatımı yaşayacağım. He he. He he. He. Bunu mu giysem? Bakayım böyle nasıl oluyorum. Böyle normal oluyorum. Böyle nasıl oluyorum? Bence en iyisi bu. Geldim anneciğim. Elimi yüzümü yıkıp geliyorum.
Zaten yanımdan geçeceksin kızım.
Anne ne yapıyorsun? Anne sofra daha kurulmamış ki.
Kızım, Allah'ını seversen zaten annelerin huyu budur ya. Ee, kahvaltı hazır olmadan çocuklarını uyandırırlar ve kahvaltı hazır diye onlara bahane ederler.
Anladın mı kızım? Yani anladın mı kızım?
Anladın mı? Anladın mı?
Anladım anne. Şu terliği de bize değiştiren habire bu terliği yiyorsun. Yemin ederim bıktım ya. Neyse ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. O, o sırada kahvaltı hazır olsun. Tamam kızım. Hazır olur. Neyse. Ben hemen bir tuvalete gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım. Anne. Anne niye geldin? Anne niye tuvalete girdin? Anne. Hayatımın sonu geldi anne. Hayatımın sonu geldi. Zaten sıkıştım. Lütfen çık.
Kızım ben çok sıkıştım. Allah'ın izniyle bana bir izin verir misin? Hadi çık, ben pırt yapacağım.
<sighs> Neyse bekleyelim artık. Çok sıkıştım. Pırt.
Çıkıyorum kızım.
Ee, bir zahmet anne. Tamam. Hadi sen şuraya git de anne.
Tamam kızım. Hemen gidiyorum.
Neyse. Ben çok sıkıştım zaten. Hiç dinleyemem. Pırt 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 pırt. Sifonu çekelim. Sifon. Heh. Tamam hemen şurada ellerimi de yıkayayım. Fış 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 fış. Tamam ellerimi de yıkadım. Anne çamaşır makinesi bitmek üzere.
Tamam kızım.
Ay tamam.
Kızım diyor. Sonra ma- bulaşık makine, ay, çamaşır makinesi kötü çalışıyor diyor.
Kızım sen benim arkamdan mı konuştun?
Hayır konuşmadım anne. Zaten sen arkan dönük. Arkandan konuşmuş olabilirim. Ay ben az önce kötü bir şey mi dedim? Neyse. Anne oturuyor musun?
Oturuyorum kızım, hemen geliyorum.
Ay, bekleriz anne. Bir zahmet. <laughs> Yemin ederim bıktım. Kızım. Doğru düzgün otur. Bak. Uy. Anne şu sandalyeyi bozmuşsun herhalde. Bir türlü çekemiyorum. Heh, en sonunda çektim anne. Bozmuşsun sandalyeyi. Otur otur.
Kızım sen benim hakkımda konuşma da yemeğini ye. Ben şimdi hemen oturuyorum.
Tamam anne otur. Bir zahmet. Oturdum.
Hadi afiyet olsun kızım.
Teşekkürler anneciğim. Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Annem, bugün sen ne yaptın? Bilmem. Kızım. Bilmem. Ya. Kızım. <clears throat> Anne ağzında yemek varken konuşmaz mısın? Ben daha ağzıma bir lokma bile atmadım, sen tabağını bitirdin. Ne yapıyorsun anne? Ayrıca bu et parçası ne? Allah'ını seversen. Şu an biz akşam yemeğinde ya da öğlen yemeğinde miyiz?
Bilmem kızım, bilmem ki kızım. Belki komşulardan gelmiştir.
Tamam anne, tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam kızım. Tamam anne, tamam anne. Ay ben ellerine sağlık anneciğim. Allah'ım. Ben bunları hak edecek kız mıydım? Ben bunları hak edecek kız mıydım? Yemin ederim ben bunları hak edecek bir kız değildim. Bunları hiçbir şekilde hak etmedim. Bu kadar kötü bir anneye sahip olmak nasıl bir şey? Şaka şaka. O kadar kötü bir anneye sahip değilim. O benim canım anne. O benim tatlı, minnoş, tipsiz anne. Ben onu çok seviyorum. Tamam. Bu kadar cezasyon yeter. Şimdi anneme bakalım. Anneme gözetleyeceğim. Annemin odama gelmemesi gerekiyor. Annem odama geldiği an kitap okumam gerek. Kitap okumazsam annem beni pataklayabilir. Neyse şurada kitaplığımı buldum. Videomu çeksem acaba? Şurada ders mi çalışsam? Oyun mu oynasam?
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim odamda niye bilgisayar yok? Aa, annemler bilgisayar taktırmamış. Hmm. Neyse. Bakayım annem ne yapıyor. Anne. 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 Hala kalkmadın mı? Kalkıyordum kız. Anne. Allah'ını seversen git. Git anne. Tuvalete git falan filana git.
Sen nasıl istersen öyle yaparım.
Anne nereye gidiyorsun? Anne. Anne ne yapıyorsun? Anne de kafan karıştı herhalde. Ne yapıyorsun anne? Tuvalete gönderdim kızım. Çamaşır makinesine baktım şimdilik. Zor. Kızım sen. Ay annem de bir garip oldu he. Neyse. Ben şimdi biraz gezmeye gideceğim. Para falan harcarım. He he he. Hem çantamda çok fazla param var. Biriktirdim. Harçlık toplamıştım en son. Neyse. Şimdi hemen biriktireyim. Anneciğim ben dışarı çıkıyorum.
Tamam kızım.
E, ben çıkayım artık. Anne ne yapıyorsun?
Tuvaletten çıkıyorum kızım. Bana bir kötülük mü yaptım acaba?
Ne yapmadın yapmadın anneciğim. Ay. Sabahtan akşama aynı şeyle uğraşıyoruz yemin ederim. Neyse. Ben hemen şuradan kıyafetlerimi giyeyim de çıkayım. Şunları giyeyim. Ay güzel oldu. Tamam. Annem inşallah bir şey... Anne. Anne. Anne niye geldin?
Kızım böyle bir şeyle asla ama asla dışarıya gidemezsin.
Ne var anne üstümde?
Kızım görmüyor musun? Göbeğin açık giymişsin.
Ayrıca anne bunun için göbeği açık kıyafet değil, crop. Neymiş kızım işte ya, boş versene. Allah'ını seversen git doğru düzgün bir çizgi. Bak gözüm görmesin sana ha. Tamam anne merak etme, gözün görmez. Hadi sen yallah. Kızım bana yallah diyemezsin. Hoppa. Hadi bak. Şurada dur, gözümün önünde ol, tamam mı anneciğim?
Ben de biz sözleri değişelim kızım.
Ay. Neyse. Hemen görmeden çıkar gelirim zaten. Kızarsa da bir şey olmaz. Allah. Hey çıktım en sonunda ya. Kurtuldum yeminle.
Bisikletime mi binsem? Ay, motoruma bineceğim. Ya çünkü herkes beni görüyor, dalga geçiyor. Yani bundan hiç hoşlanmıyorum. Tamam hadi bakalım. Ay çarpıyordum az kalsın. Annemin veya babam yok. Değil ya. Bu kimin motoruydu? Vallahi unuttum gitti ama biri, biri bana miras bırakmıştı. Parlıyor bu ya. Cila, birazcık daha mı cilaya götürsem acaba? Çok cila yaptırmışım ben bunu. Parlıyor. Neyse. Zaten şimdi alışveriş merkezine gideceğim için çok mutluyum. No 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 no. Şuradan kavşak dönelim. Burada alışveriş merkezi. İşte alışveriş merkezi. Hemen şuraya park edeyim. Ya, alışveriş merkezinde park yeri olmaz mı ya? Etrafa bir yere park ediyoruz. Açıl! Açıl kapı! Açıldı da! Açıldı. Tamam açıldı. Şimdi birazcık gezelim bakalım. Of, burada işim yok. Fashion Fun'da da işim yok. Üf, burada da işim yok. Aslında şuraya bakabilirdim de hayır istemiyorum. Ee, kütüphane var bakayım. Ay zaten evde yeterince kitabım var. Uf, buralarda yeni mağazalar açıyormuş da hepsi yakında yazıyor. Allah Allah. <gasps> Aa bak kuaför salonu buraya açılmış. Bakayım kuaförde bir şeyler yapıyorlar mı? Merhaba. Bakalım neler yapıyormuşsunuz. Bu ne? Hiç güzel bir şey yapmıyorsunuz. Hiç de konuşmuyorlar bunlar bende. Bu robotlar bana küstü yemin ederim ya. <laughs> Neyse. Sorun değil. Ben tamam başkalarıyla arkadaş olurum. Ee, şimdi sana bir bakalım. Sen sadece şeyler satıyordun değil mi? Ben sana onların her şeyini aldım. Evet almışım. O zaman ben burger yemeye gideyim ya. Çok acıktım. Burger, burger, bur bu. Ay. Ya burgerci biraz kötü duruyor. Ben en iyisi pizzacıya gideyim. Merhaba efendim, ben bir pizza almak istiyorum. Ee, efendim, çalışan var mı burada? Çalışan var mı? Efendim, çalışan var mı? Çalışan. Çalışan yok mu? Var mı? Ya da yok mu?
Merhaba efendim. Hemen ben size güzel bir pizza vereyim. E, pizzalarımız elli T L.
elli T L mi normal daha pahalı olması gerekmiyor muydu?
Hayır, pardon pardon.
yüz elli yüz elli T L'ymiş efendim. Sen niye kekeleyerek konuşuyorsun? Ayrıca yutkunarak konuşuyorsun. Ma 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 maalesef ke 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 kekeleme ha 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 hasta ha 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 şu. Bismillah. Hastalığım var derken hapşu yaptı. Neyse ben bir pizza alayım. Tamam efendim, hemen geliyor. Allah Allah ya. Heh, masaya koy. Oha. Bu kadar hızlı olan bir insan var. Neyse. Efendim. Şuradan alabilirsiniz efendim. Ah. <coughs> Ne biçim insanlar var ya. Şurada birazcık yiyeyim de bari. Kalkar giderim sonra. Bakayım Instagram'da. Ay. Ay. Adını unuttum yani. Facebook'tan ne paylaşmışlar? Hiçbir şey yok ya. Arkadaşlarım hiçbir şey paylaşmıyor. Instagram. Daha çok onlar zaten Instagram'la uğraşıyor. Bakayım Instagram'a. Heh. Bir sürü şey paylaşmışlar. Ya on beş dakika önce Fadime de buradaymış. Fadime mi? Fadime. Neyse. Fa- Fadime başka bir... Ya havle ve la kuvvete illa billah lazım ya. Ben nece konuşuyorum acaba? Fadime diye biri yok ki bizim hesapta. Neyse. E, aa, Azra bir şey paylaşmış. Bakayım. Hmm, Yaren de paylaşmış. Afra da paylaşmış. Bir tek ben paylaşmışım. Ayrıca on beş dakika önce Azra da buradaymış. Gitmiş. Ya neyse. Kalkayım ben. Ha, biraz markette dolaşayım bari. Bir şeyler falan alırım bari. Çikolata falan alırım. Yolda giderken yerim en azından. <sighs> Ee, çikolata falan yok mu burada ya? Hiç. Şu arka reyonlara bakayım. Ay çık. Aa, sepetim sıkıştı. Ha, şu arka reyonlarda çok bir şey yok aslında ya. Oy. Tamam. Burada bir şey yok. Şuralara bakayım. Aa bak şu güzelmiş. Bunu alacağım. Aa bak bu da güzel. Şunu da alayım. Aa bak çok çok sevdim bunu. Aa meyve sebze var. Meyve sebze alayım. Hmm, şunu alayım. Bunu, aa bak bak bak. Ben elmaya bayılırım. Ayrıca elma e, cildimin çok güzel olmasını sağlıyor. Elma da alayım. Hmm, portakal C vitamini. Hmm, ananas pek sevmem. Dilimi yakıyor çünkü azıcık. E, muzun da tadı güzel. Alayım bari. Öf, kasacı falan yok. Şunları kasaya koyayım. Tamam. Şuradan geçeyim. Hemen bip bip yapayım. Bunu ananas alma.
Tamam. Bir sürü şey almışım. Parayı da şuradan ödeyeyim. Nerede benim kartım? Kart nerede? Kartı evde mi unuttum bak. Hmm. Yemin ederim. Dünyanın en, dünyanın en büyük e, pişmanlığını yaşarım bak şu an. Nerede bu kartım ya? Heh, para buldum. Parayla öderim en azından. Şuraya kasaya yerleştireyim. Hmm, tamam. Koydum ne kadar tuttuysa. Poş Aa, poşetimi almayı unutuyordum. Poşet, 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 poşet. Poşet, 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 poşet. Hiç poşet satmıyor musunuz efendim siz? Maalesef ki satmıyoruz. He, ben konuştum biliyor musunuz? Biliyor musunuz değil mi? Evet biliyor musunuz? Neyse şunu şuna koyayım. Tamam. Aldım alacaklarımı. Acaba burger de mi yesem ya? Of, şişerim ama. Vallahi patlarım en sonunda. Bakayım mobilya falan alabilirim belki. Annem sevinir en azından. Ay para harcadığıma kızarsa. Neyse söylemem. Birkaç marketten ihtiyacım alırım. Aldım diye yuttururum. En azından kurtulurum. Burada pek bir şey yok mu ya? Of, hiç güzel değil bunlar. Hiç sevmedim. Neyse boş ver. Aa, parti merkezi. Parti merkezini ilk defa görüyorum. Ben dans edeceğim ya. No, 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 no. No, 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 no. Neyse. Acaba ne yapsam ben? Ha. Keşke binecek bir arkadaşım olsaydı. Neyse hemen çıkayım da annem e, endişelenmeden evde olayım. Ay hadi hadi hadi. Ayrıca of, benim çok tuvaletim geldi. Hemen eve gitmem lazım. Koş sür hatta. Ay hemen benim eve gitmem lazım. Ay altıma işeyeceğim. Aa, acaba alışveriş merkezinde tuvalet var mıdır? Of neyse. Hadi hadi. Biz konuşacağım. Hızlı sür. Ya. Altıma yapacağım. Ya. Ay.
Hadi. Aa, aklıma bir şey geldi. Acaba kapıyı kapıyı otomatik biri açıyordu değil mi? Neyse. Kapıyı sanırım otomatik biri açıyordu. O yüzden sanırım anneme seslenmemem lazım. Yoksa kafayı e, soğuttuğumu sanacak annem. Ding dong. Didi ding dong. Kerapinin didi ding dogu. Merhaba efendim. Kerapi hizmetleri karşınızda. Ne yapmamı istiyorsunuz? Ben Belis Derya Süzer. E, kapıyı açmanı istiyorum. Tabii efendim. Hemen açıyorum. Çıkın. İçeri girebilirsiniz. Tamam, hemen giriyorum. Ay, annem öyle bir şey taktırmış ki ya, yemin ederim. Neyse. Anne neredesin? Anne. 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 Annem nerede? Canım annem. Güzel annem. Neredesin? Ay ben biraz sıkıştım ama. Odamda mısın? Odamda da yoksun. Ha bir şey tanımaz sonra ha. Anne. Ay sen peri misin?
Hayır değilim kızım. Sadece em, e, burada hani terapi hizmetleri var ya, biraz dışarı çıktım, gezdim. E, sonra terapi hizmetleri beni buraya getirdi.
Ya terapi hizmetleri ne anne ya? Neyse. Ee, ben tuvalete giriyorum ben. Çok sıkıştım. Gir kızım sen. Çok sıkıştım. Ay rahatladım. Ay. Ay. Çok, çok sıkıştım. Çok sıkıştım diyorum hala ya. Ben aslında tuvalete girdim. Ay çok sıkıştım. Oh tamam bitti. İşim bitti. Bunu da çıkayım. Ellerimi yıkayayım. Tamam. Ellerimi de güzelce yıkadım. Suyu açık bıraktım. Annem beni öldürecek. Faturalar fazla gelecek. Evet. Merhaba anne. Merhaba kızım. Dur ben telefonumdan bir şeylere bakacağım anne. Neyse. Hadi anne ben şuradan bir çörek alıyorum. Çörek yapmışsın gördüğün üzere. Evet kızım çörek yaptım. Sen çöreğini beğenirsen bana söyle. Ah, yedim anneciğim. Anne bu ara bakayım ben bir gece falan olmuşum merak etme. Gece olmamış. Niye gece olmamış? Gece olsa.
Gece olsun bak. Anne gece olsun diye dua eder misin? Benim uykum var. Ha, uykum varsa kızım uyu. Bakayım. Saat. E saat çok geç. Akşam olmuş olmalı. E tamam kızım akşam olmuş. Bak kızım. Kızım sen beyinsiz misin? Niye anne öyle dedin şimdi bana? Kızım sen beyinsizsin sanırım. Hani biz senin odanın e, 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 camına e, gündüz olma şeyi taktırdık ya. Hep gündüz gösteriyor. Akşam olsa bile gündüz gösteriyor kızım. Beyinsiz kızım benim. Canım kızım ama yine de. Neyse tamam anneciğim. Doğru ya, cidden beyinsiz gibiyim. Neyse. Ben uyuyayım en azından. Ben uyuyayım. Aslında bir şey söyleyeceğim ya. Ben bu kadar saat gezmiş miyim ya? Hiç bilmiyordum valla. Acaba er- geç mi uyandım? Aa. Neyse. Hiç düşünemem bunları. Hemen pijamalarımı giyeceğim. Tamam bak çok güzel oldum. İyi geceler anne. Anne. Kızım gel bana. İyi geceler öpücüğü ver. Anne niye ya? Kızım ne var gel iyi geceler öpücüğü ver işte. Ha kızım bu arada sen ödevin var mı? Anne şimdi mi soruyorsun? Evet kızım ne var bunda? Ödevin varsa git ödevini yap. Hani yemin et. Yemin ediyorum kızım git. Ödevin varsa ödevini yap. Zaten ara tatildeyiz, on beş tatilmiş. on beş gün zaten ben seni evde tutmam. Yatılı okula gönderirim herhalde. Ya da bir bursa falan yazdır. Kursa falan yazdırırım. Neyse. Kızım bak şimdi sen ödevin varsa git ödevini yap. Yoksa anne tarihinin süper maksimum hali e, sanırım yanağına gelir diye düşünüyorum. Tamam anneciğim, hadi sen uyu en azından. Hemen sana iyi gece öpücüğü vereyim. Dayanamıyorsun yoksa. Hadi kızım. Öpeyim anne. İyi geceler kızım. İyi geceler anne. Ay, annem yüzünden benimle mi sesim değişti acaba? Ay inşallah olmamıştır. Neyse. Annem uyudu. Ben de dersimi çalışayım. Şimdi şuradan bir ödev vardı. Onu yapayım. Bla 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 bla. İki saat sonra. Ah. Allah'ım şaka Ay. Zaten on beş günlük ödevi resmen bitirdim ama ya bir on günlük ödevim kaldı. Neyse onu da yarın falan yaparım. <sighs> O kadar uykum var ki. Anlatamam. Neyse şuradan oyuncağımı alayım. Ay. Çok uykum var. Çok. Annem beni niye bu saate kadar uyanık tutuyor ki? Neyse hadi iyi geceler dünya. <sighs> İyi geceler dünyacık. İyi geceler. Bir daha görüşmemek üzere. İyi geceler dünya. Çünkü annemin bana baskısından bıktım dünya. İnşallah bu annemin baskısı elinde sonunda sona erer. İyi geceler dünya. İyi geceler. İyi geceler. Dünya iyi geceler diyorum ya. Niye bana iyi geceler demiyorsun? Ay neyse. İyi geceler. Her şey tanrısından oluyor. Herhalde beynimden uydurdum neyse. Annenin sana dırdırları bitmeyecek. Ya aa, cidden ben doğru mu duyuyorum yoksa şaka mı bu? Işığı açayım bari. Korktum. Neyse. Uyuyayım. Şuradan uyuyacağım. Şimdi... Tilki beni koru, tamam mı?
İyi geceler. Yarın sen annenle çok kötü bir gün geçireceksin.
<sighs> Bak. Dünya Bey bakın ben bu şekilde bir şey istemiyorum sizden. Susun tamam mı?
Tamam susuyorum. İyi geceler dünya demeden yatarsan gece odana cinler basar.
<sighs> Ya yine beynimden uyduruyorum yemin ederim. İyi geceler dünya. Piş. Piş.